Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Bugün sizinle beraber e, Roblox bunu dur bunu kapat. Heh. E, bugün sizinle beraber arkadaşlar e, şey oynayacağız. Neydi onun adı? Neyse. Bugün ha sizinle beraber bir dakika ne oynayacağımızı bir karar verelim. Bu Zombi Tsunami oynayacağız. Zombi Tsunami'de bugün dediğim gibi oynayacağız. Ee, kayıt yan çıkmıyor. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Baya bakın kayıt yan. Şimdi evet. Döndüreceğim. Arkadaşlar. Ne bilmiyorum. Bu arada şimdi yok edelim. Şöyle. Sesim kesince bakalım. Çekiyoruz sizinle beraber. Kısa bir video olabilir. Ben bugün kaç video attım.
Bugün sizlerle birlikte
Şimdi bir öldürelim. Şimdi yok edelim. Ya bakalım.
Ay e, neyse. Arkadaşlar bizim bu videoyu beğenmişsiniz.
Oyunu izleyin arkadaşlar.
Bye bye.
O zaman köprü geçmişsin arkadaşlar. Ne?